Bolu'da 48 takımın katıldığı köyler arası futbol turnuvasında sporcular birbirine girdi. Yeşil sahanın adeta boks ringine döndüğü anlar kameraya yansıdı. Karaçayır Mahallesi'nde bulunan Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun sportif tesislerinde düzenlenen 48 takımın katıldığı köyler arası futbol turnuvasında dün akşam Yenicepınar Köyü ile Kuzören Dağlı Köyü karşı karşıya geldi. Maçta 1-0 geriye düşen Yenicepınar üst üste yaptığı ataklarla 2-1'lik üstünlüğü yakaladı. Karşılaşmanın bitimine yakın ceza sahası içerisinde sporcular arasında yaşanan gerilim kısa sürede kavgaya dönüştü. Yumruk ve teknelerin havada uçuştuğu olayda ortalık savaş alanına döndü. Tribünden atlayarak taraftarların da dahil olmasıyla dışarıya taşan kavga güçlükle yatıştırıldı. Yeşil sahanın adeta boks ringine döndüğü olay anbean vatandaş kamerasına yansıdı. Öte yandan takımların diskalifiye edilip edilmeyeceği komite kararının ardından belli olacak.